Aydeniz Et ve Hayvancılık Sanayi Limite Şirketi olarak altı Ocak iki bin yirmi tarihinde Tarım ve Kalkınmayı Destekleme Kurumu'yla sözleşme imzalayıp Balıkesir'in İvrindi ilçesinde Et Entegre Tesisi projemizin ilk adımını attık. Böylelikle Balıkesir'de Avrupa standartlarında bir tesisin inşaatını tamamlayarak projemizi hayata geçirmiş olduk. Tesisimizin yer aldığı Balıkesir, doğal meraları, temiz havası, Kaz Dağları'ndan akan serin suları ve zengin bitki örtüsüyle kaliteli ve lezzetli kırmızı et için oldukça uygun koşullar sağlıyor. Bu eşsiz coğrafyaya sahip Balıkesir'de güven ve sağlıkla yetiştirilen Balıkesir kuzularının kesim işlemini veteriner hekim kontrolünde hijyen ve titizlikle gerçekleştiriyoruz. Genç, dinamik, eğitimli ve uzman kadromuzla kaliteli ve sağlıklı eti Balıkesir'deki tesislerimizden tüm Türkiye'ye Aydeniz Et Güvencesiyle gönderiyoruz. Özenle hazırlanan etler güvenle tesisimizden çıkarak restoranların ve son tüketicilerin vazgeçilmezi haline geliyor. Avrupa standartlarına göre kurduğumuz Türkiye'nin en modern et entegre tesisi olan Aydeniz Et Entegre Tesisi yirmi bin metrekare açık, beş bin metrekare kapalı alana sahiptir. Sahip olduğumuz modern standartların yanında tüm hassasiyetinize önem veriyor ve İslami usullere uygun yüzde yüz helal kesimle güvenilir eti sizlere sunuyoruz. Aydeniz Et olarak entegre tesisimizde sadece kesim değil, kesim sonrası parçalama, ürün depolama, sevkiyat ve atık işlemede dahil olmak üzere kapsamlı bir hizmet sunuyoruz. Kesim işlemlerini gerçekleştirdiğimiz alanların camla çevrili olması sayesinde hem dijital ortamda hem de kesim anında rahatlıkla takip sağlayabiliyoruz. Kesimi yapılan hayvanlar soğuk hava depolarında bekletilirken, etlerin güvenli sevkiyat için gereken ısıları veteriner hekimlerimiz tarafından kontrol edilmektedir. Sevkiyatlarımızsa etlerin gerekli ısısı korunarak özel araçlarımızla gerçekleştirilmektedir.
Aylık üç yüz tondan fazla üretim kapasitesine sahip entegre tesisimiz, elliden fazla ürün çeşidine ev sahipliği yapıyor. Aydeniz Et, güvenilir gıdayı uygun fiyatlarla tüketiciyle buluşturuyor. Amacımız Avrupa standartlarına sahip entegre tesisimizden Türk ve Avrupa Birliği direktiflerine uygun, güvenli, sağlıklı, lezzetli ve hijyenik etleri pazara sunmaktır. Üretim sistemimiz ve kalitemiz sertifikalarla tescillenmiştir. Aydeniz Et Entegre Tesisleri olarak güvenle tüketebileceğiniz etleri sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz.